Şimdi L park alanındayız. Şu sol taraftaki dubanın yanında durdu. Şu e, siyah başlıklı dubayı kelebek camda gördüğü zaman duracak. Tam sağ kırıp tam sağ kırıp araba buradaki boşluğa düz gelene kadar tam sağlı gelecek. Evet. Yalnız gelirken de şu dubalara değmemesi gerekiyor. Güzel. Şu an düzlüğü aldı. Bir buçuk çevirecek. İkinci duba omzuna gelene kadar düz gelecek. Evet. Şu an parkı tamam. Şimdi sağ sinyalini verip yine bu e, sağ aynayla siyah başlıklı duba birbirini geçene kadar düz gelecek. Sonrasında tam sağa verip çıkacak. Güzel. Şu an parkı ta- tamam. Gayet de başarılı.